Selam bütün 7. sınıf öğrencilerine. Bu ders Hücrenin Görevleri bölümünün hücre döngüsü kısmını okuyacağız. Sayfa 52 hücre döngüsü. Hücre döngüsü hücrenin yaşam döngüsüdür. Hücrelerin yaşamı şöyledir. Büyürler, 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 sonra bölünürler ve yaşam süreleri biter. Aynı bu resimdeki gibi. İzleyin bu sağdaki bakteriyi. Büyüyor, büyüyor ve bölünüyor. Bölündükten sonra yeni hücreler, onlar da aynı şekilde büyüyorlar, büyüyorlar, büyüyorlar ve bölünüyorlar. Sonra oluşan yeni iki hücre, yine onlar büyüyor, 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 büyüyor ve bölünüyorlar. Dolayısıyla hücrelerin yaşamı bir döngüdür. Öyle görülüyor. Hep tekrarlanıyor. Bir döngü halindedir. Hücre büyüyor, bölünüyor, yeni hücreler oluşuyor. O yeni hücreler yine büyüyorlar, yine bölünüyorlar, yeni hücreler oluşuyor. Yani sonuç olarak hücrelerin yaşamı bir döngüdür. İşte hücrelerin yaşam döngüsüne biz hücre döngüsü diyoruz. Peki kromozom nedir? Sayfa 52'de ökaryotik hücrede çekirdekte bulunan ve DNA ile proteinden oluşan yapılardan biridir. Prokaryotik hücrede ana DNA halkasıdır. Kromozom hem ökaryotik hücrelerde vardır hem prokaryotik hücrelerde vardır. Yani bütün canlı hücrelerde bulunuyor. Ökaryotik olsun, prokaryotik olsun. Ökaryotik hücrelerde çekirdeğin içindedirler. Tamam. Ve bu kromozomlar protein ve DNA'dan oluşmuştur. Çekirdekte bulunan her bir yapı kromozomdur. İzleyin.
Şimdi bu hücre, ökaryotik hücre. İçine bakalım. İçinde gördüğümüz bu şey, mor renkli şey çekirdek. Bu çekirdeğin, daha da yaklaştıralım. Bu çekirdeğin içindeki bu yapıların, bu bir tane önde, arkada 2-3 tane daha var. Bu yapılara biz ne diyoruz? Her birine kromozom diyoruz. Peki bu neyden oluşuyor bu kromozomlar? Protein ve DNA. Bakın eğer açarsak bu kromozomu sökersek, izleyin sökülmüş halini. DNA o gördüğümüz iplik ve bu gördüğümüz yumrular da proteinlerdir. Dolayısıyla DNA ile proteinlerin birbirine sarılmasıyla kromozomlar oluşturulur. Peki prokaryotik hücrede nasıldır? Prokaryotik hücrede ana DNA halkasıdır. Prokaryotik hücrede bir tane DNA, ana DNA vardır. Prokaryotik hücrelerde ya mesela bakterilerde bu gördüğümüz hücre prokaryotik hücre. Çünkü çekirdeği yok. Prokaryotik cell yani prokaryotik hücre. Prokaryotik hücrede bu gördüğümüz ana halka, DNA halkası aynı zamanda kromozomdur. Bu gördüğümüz halka kromozomdur. Bu gördüğümüz resimdeki yapılar işte kromozomlardır. Burada 46 kromozom bulunuyor. Bu kromozomlar insanların hücrelerinde bulunan kromozomlardır. Her vücut hücremizde 46 tane kromozom bulunuyor. Bu gördüğümüz kromozom. Peki bu canlının karmaşıklığıyla alakalı mıdır? Yani benden daha, insanlardan daha basit bir canlı düşün. Ökaryotik canlı. Bir ökaryot düşün. Onda her zaman daha az mı kromozom bulunur? Veya benden daha karmaşık olan canlıda her zaman daha fazla kromozom mu bulunur? Yani kromozomların sayısı canlıların karmaşıklığıyla alakalı mıdır? Bununla ilgili soru sayfa 53. Daha karmaşık olan canlılar daha basit canlılardan daima daha çok kromozom sayısına mı sahiptir? Daha karmaşık olan canlılar? Hayır, şart değil. Örneğin meyve sineğinin 8, patatesin 48, insanın ise 46 kromozomu vardır. Bunun canlının karmaşıklığıyla alakası yoktur. Hücrelerdeki kromozom sayısı. Mesela patates bitkisinin hücrelerinde 48 kromozom bulunuyor. Bizimkinde 46 kromozom bulunuyor. İşte dolayısıyla bir canlı karmaşıktır diye kromozom sayısı daha fazla olma gibi bir şart yok. Belki bizden daha basit bir canlı hücrelerinde daha fazla kromozom bulunabilir. Sayfa 53 homolog kromozomlar. Homolog kromozomlar nedir? Aynı genler dizisine ve aynı yapıya sahip olan kromozomlardır. Şimdi bu gördüğümüz 46 kromozom aslında 23 kromozom çiftidir. Yani biz bunları 23 kromozom çifti şeklinde görebiliriz. Çünkü bu 46 kromozomun her çift kromozomunun da her çift kromozomunun yapısı aynıdır ve aynı genler dizisine sahiptirler. Yani birbirlerine benzerler. Mesela bu kromozomla bu kromozom birbirine benzer. Mesela bu kromozomla bu kromozom birbirine benzer. Aynı yapıya sahiptirler. Ve genler dizisi de aynıdır. Aynı genler dizilmiştir içlerinde. Dizileri de aynıdır genlerin. Şöyle düşünebiliriz homolog kromozomları. Bu gördüğümüz bir kromozom olsun. Öbürü de bir başka bir kromozom olsun. Bu iki tane homolog kromozom olsunlar. Tamam. Yani hücrelerimizde bulunan homolog kromozomlardan iki tanesi olsun. Şekilleri aynı. Yani aynı yapıya sahipler. 2.
İki, içlerinde bulunan genlerin dizisi de aynı. Hem aynı genlere sahipler, yani hem benzer genlere sahipler, hem de genlerin dizisi de aynıdır. Gen nedir? Bu gördüğümüz şeyle bu böyle, birisi böyle elini yapmış, biri gülümsüyor. Bunlar özelliklerimiz, karakterlerimizle ilgili bilgi içeriyorlardı. Ya mesela benim kaşımın, gözümün, saçımın, deri rengimin, kulağımın şekli, dilimin şekli, dişimin şekli, boyumun, bütün bunların, bütün bu karakterlerimizle ilgili bilgileri genler içerir. Homolog kromozomlardaki genlerin dizisi aynıdır. Aynı karakterle ilgili bilgi içerirler. Yani bu gördüğümüz genler aynı karakterle ilgili bilgi içeriyor. Her ikisi de saç rengiyle, belki her ikisi de deri rengiyle. Anladınız mı? Homolog kromozomlardaki genler aynı karakteri kontrol eden genlerdir. Dizilerine bakın. Genlerin dizisi. Öbür kromozomdaki genlerin dizisine bakın. Dizileri de aynıdır. Genlerin dizisi de aynıdır. Öyle değil mi? İşte bu şekilde homolog kromozomları da anladık. Sayfa 57, 14. soru. Ökaryotik hücrenin hücre döngüsünün 3 aşamasını açıklayınız. Az önce hücre döngüsünün anlamını okuduk. Şöyle dedik. Hücrelerin yaşamı sürekli tekrarlanır. Nasıl? Büyürler, sonra bölünürler, yeni hücreler oluşur. O yeni hücreler de yine aynı şekilde büyür, bölünür. O yeni hücreler de aynı şekilde büyür ve bölünür. Yani hücrelerin yaşamı dedik bir döngü şeklindedir ve biz buna hücre döngüsü diyoruz. Peki ökaryotik hücrelerin hücre döngüsü nasıldır tam olarak okuyalım. 3 aşamadan oluşur. Birinci evre, birinci aşama, ikinci evre ve üçüncü evre. Yani birinci aşama, ikinci aşama ve üçüncü aşama. Birinci evre nedir? Birinci evrenin ismi interfaz.
Birinci evre olan interfazda birinci aşamadır. Hücre döngüsünün ilk aşaması budur. Hücre büyüyor. Bu ilk aşama. Hücre büyümeye başlar. Büyür ve hücrenin kromozomları kopyalanır. Kopyalanarak kromatitler haline alırlar. İlk aşama şudur. Hücre büyür ve hücrenin içindeki DNA yani kromozomlar kopyalanırlar. İlk evre budur. Bu kitabınızda da bu resim var. DNA'nın kopyalanması yani kromozomların kopyalanması. Ve kopyalandığında kromatitler halini alırlar. Hücrenin kromozomları kopyalanarak kromatitler halini alırlar. Nasıl olurlar? Kopyalandıktan sonra böyle olurlar. Aynı bu resimdeki gibi. Yani şuyu kopyalandığında iki tane olur ama bu iki tane birbirine yapışıktır. Aynı bu resimdeki. Yani burada gördüğümüz kromozom ve kopyası. İkinci evre olan mitozda kromatitler ayrışırlar. İkinci evrede bu kromatitler, bu iki tane birbirine yapışık var ya böyle ortadan. İkinci evre olan mitozda kromatitler ayrışır. Birbirinden ayrılır. İzleyin. Mitoz evresini izleyin. Yavaş yavaş sıralanıyorlar ve sonra ayrılıyorlar. Gördüğünüz gibi bakın kromatitler birbirinden ayrılıyor. Üçüncü evresinde mitozun. Sonra tamamen uzaklaşıyorlar birbirinden. Biri bir kutuba, öbürü öbür kutuba. Hücrenin diğer kutubuna. Peki üçüncü evre nedir? Şimdi ilk evre kromozomlar kopyalanır, kromatit haline alır. İkinci evre kromatitler birbirinden ayrılır. Üçüncü evre ne olur? Üçüncü evre olan sitokinez, üçüncü evrenin adı sitokinez. Üçüncü aşamanın adı. Hücre bölünerek iki özdeş hücre oluşur. Bakın, üçüncü evre olan sitokinez evresi, bu son evredir. Sitokinez evresinde hücre bölünür. İzleyin. Tam da böyle bakın bölünmeye başlıyor ve bölünüyor. Sitokinez üçüncü evredir, son evredir. Hücre bölünür. İki tane özdeş hücre oluşur. Özdeş hücre demek yani tamamen aynı olan iki hücre olur. Hem birbirleriyle aynı hem de Ana hücreyle aynı olan iki hücre oluşur. Bu ökaryotik hücrelerin hücre döngüsüydü. İzleyin bu videoyu. Ökaryotik hücrenin bakın içinde hücrelerdeki kromozomlar kopyalanıyor, kromatit haline alıyor. Sonra kromatitler birbirinden ayrılıyor. Bu mitoz evresi. Sonra üçüncü evre olan sitokinez evresi oluyor ve iki tane özdeş hücre oluşuyor. Sayfa 53. Mitoz. Mitoz neydi? Mitoz bölünmesi. Ökaryotik hücrelerde aynı sayıda kromozoma sahip olan iki yeni çekirdeği oluşturan bir hücre bölünmesi işlemidir. Mitoz bölünmede iki tane yeni hücre oluşur. Aynı kromozom sayısına sahiptirler. Mesela ana hücrede 46 kromozom varsa oluşan iki yeni hücrede yine 46 kromozom vardır. Yani şimdi bu gördüğümüz ana hücrede 46 kromozom, mesela diyelim ki 4 kromozom var. Varsayalım. Evet, 4 tane kromozom var. 5, hayır pardon 6 tane kromozom var. Şimdi yavru hücrelerde iki tane yavru hücre oluşuyorlar. Her birinde 6 tane kromozom bulunur. Yani aynı kromozom sayısına sahiptirler. Hem birbiriyle hem de ana hücreyle. Bu bölünmeye biz mitoz bölünmesi diyoruz. Neden böyle bir şey oluyor? Neden aynı sayıya sahiptirler? Çünkü hücre bölünmesi öncesi, şimdi burada bölünüyor ya hücre. Bu bölünmeden önce kromozomlar kopyalanır. Kopyalandığı için bölünme sonrası hem o hücrede hem de o hücrede kromozom sayısı ana hücredeki kromozom sayısıyla aynıdır. Sayfa 55, ikinci soru. Ökaryotik hücreler ne yapar? Bölünmez. Nasıl bölünmez? Az önce gördük, bölündüler. İkili bölünme yaparlar, ikiye bölünme yaparlar. Bu da yanlış. Mitoz bölünme yaparlar. Bu doğru.
Cevap C. Hücre duvarları bulunmaktadır. Şart değil. Mesela bitkilerin hücrelerinde hücre duvarı vardır ama hayvanların, insanların yoktur. Dolayısıyla bu yanlıştır. D. Cevap C'dir. Evet. Sayfa 54 sitokinez. Sitokinez sitoplazmanın bölünmesidir. Az önce okuduk. Üçüncü evre neydi? Sitokinezdi. Son evre sitoplazmanın bölünmesidir. Yani sitokinez. Sitokinezde bakın ne olur? Hücre zarı bölünüyor, sitoplazma bölünüyor. Sitoplazma bölündüğünde sitokinez işlemi olmuş olur. Ve sonuçta ne olur? İki yeni özdeş hücre oluşur. Sayfa 56, 9. soru. Mitoz ve sitokinez sonucunda ne meydana gelir? İkinci evre olan mitoz evresi ve sitokinez hücrelerin bölünmesi sonucunda ne meydana gelir? İki tane özdeş hücre. Cevap A. Tabi sitokinez evresi, yani üçüncü evre, son evre, her ökaryotik hücrede, her ökaryotta aynı değil. Mesela bitkilerin hücrelerinin hücre duvarı vardır. Öyle değil mi? Hatırlatayım size. Bitki hücrelerinin sitokinezi ile hayvan hücrelerinin sitokinezi aynı değildir. Bu gördüğümüz bitki hücrenin sitokinez evresi. Ortada bir hücre plağı oluşuyor. Ortada bir sel bir yapı oluşuyor. Sonra birbirine ayrılıyor hücre. Bu son evresi, üçüncü evre bitki hücrelerinde. Ortada böyle bir hücre plağı oluşuyor. Sayfa 54'teki soruya geçelim. Hayvan hücresindeki sitokinez ile bitki hücresindeki sitokinez arasındaki fark nedir? Bitki hücresinin ortasında tıpkı bu resimdeki gibi hücre plağı oluşur. Ondan sonra hücreler bölünür. Son evre olan sitokinez bitki hücrelerinde farklı. Çünkü bitki hücrelerinin hücre duvarları bulunuyor. Aynı bu videodaki gibi bakın. Şimdi hayvan hücresi böyleydi.
İnsanlarda da böyle in animals yazılmış. Animals. Peki bitkilerde nasıldır? İzleyin. Şimdi gösterecek. Şimdi bu bir bitki hücresi ve hücre duvarı vardır. Bu gördüğümüz sert yapı hücre duvarıdır. İzleyin bakın ne olur. Ortada bir hücre plağı oluşuyor. Görüyor musunuz? İzleyin ortasında. Gördüğünüz gibi ortada bir hücre plağı oluşuyor. Hücre plağı oluştuktan sonra hücreler bölünür. Tekrar izleyin. Ortada gördüğünüz gibi bir hücre plağı oluşuyor ve sonra hücreler bölünür birbirinden. Sonuç olarak sitokinez bitki hücrelerinde biraz farklıdır. Sayfa 56, 11. soru. Aşağıdaki hücrelerden hangisi hücre döngüsü sırasında hücre plağı oluşturur? Hangi hücrelerde hücre plağı oluşuyordu sitokinez evresinde? Cevap bitkisel hücrede. Bu şekilde hamdolsun bu bölümü de bitirdik. İyi günler, Allah'a emanet olun.